Kızımın parkı bayağı örümcek doluydu. Ben de bunu sıkacağım. Şuraya baksana. Rezil halde. Çimenleri kesmeye adam geleceği için dedim bunu iyice yıkar, tertemiz olarak şu beton tarafına çekerim. Fırçalarım, iç dış temizlerim, hem çocuğum da oynar. Çünkü üstünde çok fazla örümcek var. Dip köşe dolmuş. İyice fırçalamam lazım. Bayağı tertemiz oldu var ya. Örümcek doluydu üstü. Yuva yapmıştı artık üstünde. Şuraları da iyice yıkayayım. Onu bu tarafa doğru çekeyim. Komple bahçeyi de elden geçireyim bari. Annem oraları hep yıka. Bu tarafa aldım betonun üstüne. Şu ayak kısmını çimene verdim. Bu çimenler kesileceği için buranın boşalması gerekiyordu. Adam bugün yarın gelir. Şimdilik burada dursun. En azından kız kullanmak isterse buradan çıksın kullansın ya da potayı kullanır. Bir de resmen kırkladım ya deterjanla falan fırçayla. Şu salıncağı ters çevireyim de kurusun içi. Oh maşallah vıcık vıcık su olduk. Sorun değil, hava çok güzel bugün maşallah. Şunu biraz sarıp toplayayım, çok uzun. Birkaç oyuncağı var, bari götüreyim de suyun içine atsın oynasın. Şunlar olur herhalde suya. Ay olmaz ya. Götüreyim şunları. <laughs> Bu her yere su oldu. Yüzdür onları annem. Bak ördekler de var orada. Ana aslan getirmişim ördek. Ördek mi aslan mı ne getirmişim? Aa, lion. Tüh, yanlış getirmişim. Sonunda Amazon'dan sipariş verdiğim A4 kağıtlarım geldi. Artık yazılarımı çıkarmaya başlayabilirim. Dosya ve diğer her şeyleri almıştım zaten. Bir tek kağıtı bekliyordum. O da geldi. Kızı uyuttuktan sonra artık başlarım halletmeye bütün her şeyi. Seninle çok işimiz var. <laughs> Eski buzdolabımın iç raflarını makineye atayım. Temiz temiz yıkansın. Yenisini aldığım için eskiyi iyice temizleyip Facebook'a koyacağım. Belki almak isteyen alır. Geçen sene almıştım ama çok küçüktü, kullanamıyorum artık. Küçük buzdolabı sık sık markete alışverişe çıkmama sebep oluyor. O da çok masraflı. Buzdolabını Facebook'a koyacağım ya, her yerini dip köşe yıkadım. Temizledim çamaşır sularıyla, tertemiz oldu. Ya bana yakın biri olsa veririm de artık benim bölgemde kim varsa gelip alacak. Bayağı dip köşe sildim onu. Zaten sabah da makineye atmıştım. Makinede içime sinmedi, elde yıkadım tekrar. Ya en azından kullanan kişi böyle tertemiz kullansın. Düşünüyorum ben ikinci el buzdolabı alsam iğrenirim acaba içinde ne yapıldı, ne konuldu. Yani empati yapınca böylesi daha iyi. Mis gibi oldu. Şimdi hızlıca şu bulaşıkları yerleştireceğim. Kızıma yemeğini yedirip yatırmam lazım. Sonra da benim bazı yazı işlerim var. Çok uzun sürecek muhtemelen. İnşallah yetiştiririm bugüne. Neyse hadi Allah'a emanet olun.